Ya şu an kendini neden dolayı suçladığını merak ediyorum. Bunu anlatır mısın bize?
Herkes için söylemiyorum buradaki ama şuradaki dört arkadaştan bazılarından çok daha tecrübeli olduğuma inanıyorum. Biliyorum da. Şu an ben buradaysam, ben bugün bütün umutlarıma, hayatımın dönüm noktası dediğim şeye feda ediyorsam bu şanstır.
Hayır.
Onu söylüyorum. Hani herkes için söylemiyorum.
Peki mesela biz quiche Lorraine değil de bir pelemeni yapalım deseydik, o zaman tamamen bambaşka bir tarafa dönecekti. Siz de diyecektiniz ki ne kadar çok şanslıyım diyecektin.
İşte belki de şans dediğim şey bu Ali Şef'im.
O zaman da ona güvenecektin. Aslında orada şansa değil, yine bilgine güvenmen gerekiyor.
Olmadı mı olmuyor. Ne kadar mücadele edersen et. Olmadı mı olmuyor. Ve ağlamayacağım.
Peki.
Ayten, bir şey soracağım sana.
Ağlamayacağım.
Ben biliyordum bugün eğleneceğimi dedin. Nereden geldi bu sana?
Çünkü hiç yapmadığım bir şeydi.
Hah. Bak şans değilmiş.
Hiç yapmadığım bir şeydi.
Bak şans değilmiş işte bu. Şans ne biliyor musun Ayten'cim?
Evet.
Şans senin bu yarışmada buraya kadar gelip bu kadar insanı tanıyıp bizleri tanımış olman, iki tane Türkiye'nin en önemli şefini tanımış olman o şans.
Kesinlikle.
Bu güzel şanstır, evet.
Kesinlikle.
Öyle düşün lütfen ve üzülme ne olur. Kızlar da kızlar annenizi şey yapmayın çünkü çok başarılı bir kadın. Anne başkadır. Benim annem kalbimde, sizin de kalbinizde şu anneniz olsun. Teşekkür ederiz.
İnsan bazen sonuçlar istediği gibi olmadığında bunun sebeplerini, koşullarını arar. Bazen üzüntüyle, bazen öfkeyle, bazen de çaresizlikle, en çok da kendini suçlar. Şu an maalesef biraz kendine fazla yükleniyorsun.
Evet.
Evet.
Belki
Evet.
döndüğünde kızlarına, onlara söz verdiğin ve burada bulunma amacını gerçekleştiremediğini söyleyeceğin için de çok üzgün olabilirsin. Ancak hayat her şekilde devam ediyor ve bunu sen en iyi bilenlerden birisisin. Bize anlattığın hikayende bugüne kadar hangi zorluklarla karşı karşıya kaldığını, hangi zorlukların üstesini, hangi yaşlarda o zorlukların üstesinden geldiğini ve iki tane şahane evlada nasıl analık yaptığını biz de seninle birlikte yaşarken öğrendik.
Evet.
Eğer bir kişi seni hayattaki hedeflerinden uzak tutacak, küstürecek ve dizleri yıldırıp dizlerin üstüne çöktürecekse
Yıldıracaksa.
Asla.
Hayır.
bu sen değilsin.
Asla.
Hah.
Evet.
Asla.
Ama
Hiçbir zaman yılmadım.
Hah.
İnsanların evlenme yaşında ben iki çocuğumla birlikte tek başımaydım. Yaşadığım her acı beni daha çok güçlendirdi.
Hı.
Ve bu da güçlendirecek.
Hah. Şimdi oldu.
Ve isyanım kendime, inanın sizlere değil.
son olarak şöyle bir şey isteyelim senden lütfen. Bizim aracılığımızla buradan son olarak kızlarına bir mesajın varsa önce onların bir mesajını alalım. Sonra da bizlere son sözlerini lütfen duyalım.
Buradan şampiyon olup bir restoran açmak istiyordum. Küçük bir restoran. Kızlarımla birlikte çalışacağım. Şimdiye kadar hep başkalarının yanında, otelde, restoranda, böyle yerlerde çalıştım. İstiyordum ki kendi işim olsun. Hani buna maddi imkan olsun. Ki olmadı. Yani sıfırdan hayat kurdum. Yine olmadı. Ama yapacağım.
Peki.
Şefim, sizi tanıdığım için hep ya, üçünüze ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ederim bugüne kadar. Hiçbir zaman ne kamera önünde ne kamera arkasında gerçekten çok iyi insanlarsınız. Sizi tanıdığım için çok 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 mutluyum.
Ben sana bir şey söz vereyim, müsaade edersen arkadaşlarım arasında. İlk lokantayı açtığın zaman ilk müşterin olmak ben gelmek istiyorum. Ne dersin?
İnşallah.
Gelir misiniz?
Gelirim.
Geliriz.
O sözü de ben sana vermiş olayım.
Wow.
Çok teşekkür ederim.
Uyar mı?
İyi ki varsın.
Uyar oğlumu.
Kesinlikle.
Bağlarbaşı mı?
Babaannesi.
Bağlarbaşı mı? Hah.
Bağlarbaşı. <laughs>
Tamam.
Peki sevgili Ayten, o zaman sevmediğimiz ama mecbur kaldığımız veda anına geldik. Senden önlüğünü çıkartmanı, bıçağını alıp kırmızı kapıdan Şef Akademi'ye veda etmeni istiyoruz.
Bunu hiç ben yapacağımı düşünmemiştim şefim.
Evet arkadaşlar. Hadi Ayten.
Bye bye.
Ayten abla. Hoppa!
Arzu. Seni seviyorum. Helal olsun. Ayten'i bulamıyorum, sayılmaz. Ayten'i bulamıyorum, sayılmaz. Bu macera böyle bitmemeliydi ama bitti.
Bye bye Ayten abla.
En son morla gidiyorum. Arzu, seni seviyorum.
Ben de seni canım.
En iyi arkadaşım.